2025 yılı hepimize hayırlı olsun. Bundan sonraki alacağımız kararlar Talas'a, şehrimize, ülkemize evet hayırlar getirsin. Aynı zamanda geçmiş kandiliniz mübarek olsun 3 aylarınızda. 2024 yılı ve daha önceden başlayan hizmetlerle ilgili vaktiniz olursa bir 30-40 dakika azami bir bilgilendirmede meclisten sonra yapmak istiyorum. Toplantı yapıyorum. Esnaf, öğrenci daha çok ve bir raporun kabulüyle ilgili görüş bildirmek isteyen olmadığına göre raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir hafta biz şu anda 200 bin kişiye hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Nüfustaki artış maşallahımız var. Çok istikrarlı bir şekilde. Bugüne kadar da böyle 320 bin adet ağaç, süs bitkisi 500 bin adet, 300 bin adet mevsimlik ve yıllık çiçekler, çim alanında 315 bin metrekare olarak tamamladık. Tahsisini almak da bize epey uzun sürdü ama sonuçta güzel bir yer oldu. Kayseri'nin en büyük, Türkiye'nin de 6. büyük mahallesi olan Mevlana'da üretilen, bir günde üretilen sera gazını bir gecede oksijene çevirebilecek bu endemik bitkiler. Burası da Mevlana Mahalle Meydanı. Burası 18 bin metrekareydi. Daha önceki başkanlarımıza da teşekkür ederim. Yapmışlardı ama yenilenmesi gerekiyordu. Muhtarlık, günevi, genç ofis, amfiteyatro, şeffaf oda, Selçuklu evi, afet yaşam konteyneri, Erva Spor Merkezi, zabıta noktası, kent ekmek, bunların hepsini kapsayan, en önemlisi de hanımlara günevi olan bir park yapmış olduk. Faaliyetlerimizden en önemlisi Türkiye'de 4 tane olan 7/24 kütüphaneden birisi. 400 öğrenci aynı zamanda veya araştırmacı bir anda çalışabiliyor. Okul yapılacak belediye, sağlık ocağı belediye derken cami yapılacak belediye. Biz de bunlara şey yaptık. Hakikaten rehberlik etmeye çalıştık. Bu Yunus Büyükkuşoğlu hayırseverimiz Kayserliymiş. Anne tarafından galiba Türkiye'nin en çok Ziyaretçi alan müzesi konumuna geldik bir yılda. Neden? Okullarla anlaşma yaptık. Bütün okullar her gün doldur boşalt. 2025 yılı Milli Eğitim Bakanlığı alabiliriz demişler yatırım programına. İnşallah burayı da yıktırıp yeniden yaptırabilirsek okul güzel olmuş olacak. Evet efendim. Biraz önce söylemiştim Emine Gönen Ortaokulu. Bu da lisesi. Kayseri Üniversitesi'nin kuzey tarafındaki imar plan değişikliğine yardımcı olacak daha bir kertmeler dediğimiz bölümde tam merkezi bir yerde böyle bir cami yaptırma işine hemen de girişti, protokolü imzaladık. Alzheimer merkezine ihtiyaç var. Yani yaşlıların bakımına gündüz bakım merkezine ihtiyaç var deyince çok beğendiler, çok sevdiler, çok da tam babamızın düşünce yapısına uygun dediler. Bir spor tesisini de bugünlerde üniversiteyle görüşüyoruz. Ortak bir alan tespit ettik. Bakanlıktan da randevu bekliyorum. Burası neresi? Tokana'nın olduğu sokak. Buradan girdiğimizde Orhun abidelerinden, Kutadgu Bilig'ten, Karamanoğlu Mehmet Bey'den, Beyitlerin, Yunus Emre'nin, dörtlüklerin olduğu böyle kitabın gündeme geldiği, güzel Türkçenin gündeme geldiği bir sokak yapmak düşüncesindeyiz.